Townsend'in 6 ayda geçerlerse 6 günde geçsinler dediği mevziler 3 günde geçiliyor. Trikupis olanın farkında. Diyenis'e haber gönderiyor. Derhal buraya gel diyor. Kolordunu al buraya gel. Türk taarruzu burada gelişiyor diyor. Diyenis'ten cevap. Benim karşımda Yakup Şevki'nin birinci ordusu var. Bırakırsam arkamdan vurur. Yakup Şevki'nin elinde adam gibi top bile yok. Soba borularını dikmişler. Çok ciddi söylüyorum. Diyenis bakıyor. Çok fazla top var burada diyor. Falan. Ondan sonra Dumlupınar'da işte kutsal 30 Ağustos günü. Trikupis diyor ki önümüzde diyor. Önümüzde diyor süngüler parlamaya başladıydı diyor. Toplarımızı kullanamaz hale geldik diyor. Küçük topları. Sonunda diyor ki, ha bu arada Diyenis geliyor nihayet ama çok geç.